Nasılsınız? Bugün sizinle beraber lira ile bir gün geçirmeye çalışacağız. Bugün yanımda Fatih var. Fatih hoş geldin.
Hoş buldum. Ne söyleyeyim artık yani.
Yani
Çağırdın bizi videona, geldik yani.
evet bugün arkadaşlar Evet bugün arkadaşlar yüz lirayla bir gün geçirmeye çalışacağız.
Para da senden çıktı vallahi, beni ilgilendirmez.
Yanımda Fatih var. Bugün ikimiz sadece varız. Kayra dışında Enes'ler falan yok.
İkimiz yüz lirayla hani iki bin yirmi dörtte hani neler alabilirsiniz?
Evet iki bin yirmi dörtte Evet iki bin yirmi dörtte yüz lirayla bir gün nasıl geçirilir?
Valla önce BİM'de A yüz bire gezeriz. Önce ne yapalım?
Şimdi önce bir BİM'e gidelim bence, değil mi Fatih?
Aynen, aynen böyle ucuz bir tane meyve suyu alalım ya da ne bileyim.
Kola veyahut da bisküvi, çikolata falan alırız.
Aynen, aynen. Evet, bir tane alalım ha, bir tane bir şey alalım çünkü o yüz lirayla bir gün geçeceğiz yani. Bunun ekonomi biliyorsunuz.
Şşş. Bu arada arkadaşlar okulun, evet bizim okulumuzun yanından geçiyoruz.
Bizim okulumuz. İsmini hemen söyleyelim.
Sonra gösteririm, sonra gösteririm.
Aa, tamam sonra göster. Aynen son videonun sonunda.
Videonun sonunda aynen.
Çok iyi olur.
Şimdi arkadaşlar BİM'e doğru gidiyoruz. Şimdi okulun yanından geçtik. Hakkı Demir'e doğru gidiyoruz.
Hakkını biliyorsunuzdur.
Yani videosunu çektik.
Videosunu zaten attık.
Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi evet. Şimdi buradan da BİM'e çıkacağız. Şöyle bakalım bakalım. Hiç kimse yok. Ekipten. Evet, başka birisi yok. Sizin tanımadığınız ve ekip olmayan. Şimdi arkadaşlar BİM'e doğru gidiyoruz. Şöyle gör-, gördüğünüz gibi Küçükköy'deyiz bu arada şu anda. Şimdi videoyu durdurayım. BİM'de açacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar BİM'den çıktık. Şimdi Tespo'ya doğru gidiyoruz. Tespo'da su içip tekrardan BİM'e gireceğiz. Ne lan?
Bir sefer koyayım. Tamam devam edelim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Tespo'nun önündeyiz. Hemen su içip çıkacağız buradan. Buradan su beleş çünkü. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar Tespo'dan çıktık. Şöyle sularımızı aldık.
Bir arkadaşlar bir şey düşündük.
Havalar, havalar soğuk ama yine soğuk içeceğiz. Çünkü dilimiz, dilimiz kurudu yani konuşmaktan.
Mecbur yani.
Yani video açmadan önce de bayağı bir deneme falan çektik.
İyi olacak.
BİM'den ne alacağız? Ice tea alacağız arkadaşlar. Bu arada bardakları atma, bardakların içine koyacağız.
Neyi?
Ice diye. İşte, ya çalma lan bu korna.
İşte arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar BİM'e doğru gidiyoruz. Hemen Ice tea'mizi alıp çıkacağız. Evet arkadaşlar şimdi BİM'den çıktık. Şöyle size göstereyim. Ice tea aldık arkadaşlar. Şöyle hemen size fişi de göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi e, gözükmez buradan ama gözüktüğü kadar artık. Şöyle gösterdim.
İşte alsaydı mıydık oğlum ya? Video şimdi kuru kuru gidiyoruz.
Poşet mi? <laughs> Ne alaka şimdi ya?
Şaka şaka. Aha Yusuf geliyor.
Şimdi arkadaşlar gene okulun önüne doğru gideceğiz.
Biz...
Arkadaşlar binada oturuyoruz ve ice tea'mizi içiyoruz.
Ya burada sıcak sıcak gitmiyor ya.
Fatih'i göstereyim.
Soğuk yoktu, biz ne yapalım?
Evet ya, soğuk yoktu arkadaşlar.
Ama şimdi yukarıda bir tane daha bir vardı, oraya gitmeyi düşündük. Bayağı iş yukarıdaydı ya.
Aynen. Hemen Hakkı Demir'in karşısındaki BİM'den aldık arkadaşlar.
Valla şu anlık iyi gidiyor bence serüvenimiz.
Hani vallahi şu an bayağı iyi şey. Hani isterdik alıp video içeri çekelim ama yani sana kızabilirdi. Hani güzel bozuldu. Biz hemen içerisine aldık bize gösteriyoruz.
Yani günde yani günde gün içerisinde video çekemedik arkadaşlar, kusura bakmayın.
İçeride istersen çekelim hemen yapacak bir şey yok.
Ama ben size gene şöyle fişi göstereyim, nerede? Hemen düzleştireyim bir dakika.
Ben çok şey
Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle buzlu çay şeftali on sekiz lira. Şu anda sadece on sekiz lira alacak arkadaşlar.
Nerede?
Topumuz da burada. Topumuz da var arkadaşlar.
Heh tamam. Topu sıkılmayalım diye getirdik mecbur.
Evet, şu anda saat dört buçuk arkadaşlar. Yarım saate okulun önüne gidip biraz ısınacağız. Top oynayacağız. Sonra da belki kahve falan içeriz.
En sonu parayı bütün gömeceğiz.
<laughs> Aynen. Şimdi şu an bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Yani sonra, sonra da içebiliriz sonra.
Ben
Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatayım. Şöyle şu Ice Tea'yi biz bitirelim arkadaşlar. Sonra da videoyu açarım. Şimdilik görüşmek üzere.
falan dolduracağız.
Evet arkadaşlar, şimdi Ice Tea'mizi içtik. Ve birazcık top oynayacağız. Fatih'in elinde top.
Arkadaşlar ben formamı forma değiştirmeye gittim.
Evet, Fatih formasını değiştirip geldi arkadaşlar.
Yoksa aynı model yani pijama falan. Göster aga bir modeli, modeli göster tamam.
Aynen şöyle. Sadece formasını değiştirdi. Şimdi birazcık top oynayacağız burada ve sonrasında yeni şeyler gene almaya çalışacağız. Bu sefer gene karnımızı doyurmaya çalışacağız. Çikolata tarzı şeyler. Şöyle Fatih atabilirsin.
Arkadaşlar telefonu tut elinde öyle.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam, böyle çekiyor. Çek. Oo.
Bir üstüne at.
Top güzeldi. Güzel gitti.
Üstüne attım bayağı.
Şimdi ben çok abanmayacağım arkadaşlar.
Bak şimdi sol köşe atacağım.
Arabalar falan geçiyor. Tuttu Fatih. Vurdu. Ben tutabildim arkadaşlar. Şimdi Şimdi Fatih'e pası verdim. Fatih vurdu. Ve hiçbir şey olmadı.
Yemin et. Çizilme var mı?
<laughs> Arkadaşlar telefonu çizik bile yok. Arkasına da bakalım. Bak şuralar.
Sen ben onlar çizilmiş bir şey.
Şuralar boya.
Ama kanka gel şu topu bence şuraya bir yere bırak kanka.
Kamerayı mı?
Bence aynen.
Arkadaşlar telefon düştü ama hiçbir şey olmadı.
Bak bence merdivene koy.
Şöyle koyabilirim. Tutarım, tutarım.
Ronaldo'cular e, bu videoyu beğensin, Messi'ler de beğensin.
Aynen öyle. Ve arkadaşlar Ali Ali'nin kardeşi Hamza da orada.
Neymar'cılara yazık olmasın.
Hamza videoya selam ver.
Selam ver selam böyle yap.
<laughs> Tamam, şimdi kamerayı bir sabitleyelim.
Yaptı.
Sonra videomuza devam edelim. Tamam, gel.
Yarın abim oynayacak. Yarın maçımız var. Şş, ne konuşuyorsun lan?
Ve Ali de geldi arkadaşlar. Ali'yi de göstereyim.
Videodayız lan. Gelsene maç yapıyoruz.
<laughs>
Ee, selamünaleyküm arkadaşlar. Dersler bitsin geleceğiz. Çok ödev var ya.
Gerçekten yani videoyu burada gelemiyor. Ben, ben şansa çıkıyorum.
Abi çok ödev var, çok çok. Ben bitirip geleceğim. Benim az
Geleceğiz.
Yarın bununla maçımız var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, okul turnuvası başlıyor biliyorsunuz.
Okullar arası.
Ali'lerle Fatih'lerin maçı var. Şöyle Ali de birazdan gelecek arkadaşlar. Ödevleri varmış.
Bir olan kazansın diyoruz Ali ile.
Evet. İyi olan kazansın.
Ali. Ali elini getir Ali çaktırma.
<laughs>
Ayrıldık.
Tamamdır. Birazdan siz de gelirsiniz.
Niye?
Geliriz beş dakikaya ya şimdi.
Tamam abi, geliriz, biz buradayız.
Tamamdır.
Annem evde yok, gelir biraz sonra.
Tamam biz buradayız aga. Sen bizim canlı açık olabilir izleyebilirsin.
Tamam benim zaten şey ödev yok şimdi. Hamza'nın ödevleri var.
Ya Hamza yardım edersin Hamza.
Evet, Hamza'nın yani kardeşin ödevlerini yapıyor Ali arkadaşlar. Birazdan gelecek Ali de.
Tamam hadi görüşürüz. Ben top getiririm, sıkıntı yok o top.
Bir de tamam bu top bak elli bin elli bin
Fırat top var.
<laughs> Güzel top bu
elli bin.
Kanka çok kötü.
arada.
Şurada yumurta olmasa var ya.
Şimdi şutlaşmamıza devam ediyoruz arkadaşlar.
Maçta formayı giyeceğim.
Şöyle kamera bakın hazır.
Ama sahte. Fatih şöyle yapın.
He?
Şurayı kale yapın arabaları. Sen oradan Fırat'ı şut çek.
Balkona gidiyordu arkadaşlar ama gitmedi.
Ay.
Evet. Hadi. Top kaçtı. Dur, araba geliyor.
Bak kontrol.
Araba geliyor, dur. Yavaş.
Bak Cristiano.
Tamamdır. Araba geçti, devam edelim. Top bende arkadaşlar.
Bak nereye geldi ya bak.
Ve gol. <laughs> Garajı girdi top. Ama hiçbir şey olmaz. Şimdi Fatih vurdu. Kötü vurdu. Top Fatih'te. Balkona atma Fatih.
Şey ver, e, telefonu ver. Ben buradan çekeyim.
Bak kaçırma kaçırma.
Böyle böyle güzel çekiyor. Böyle güzel çekiyor.
Hadi kaçma sevdim.
Bak buraya geçme sana bırakacağım.
Kesin kesin kendin oynayacağım.
Güzel vurdu. Ve gol oldu.
Tamam tamam.
doksan. Fatih Mehmet var oğlum.
Hadi konuşma. Gel konuşma.
Ben seni bir saatte formayı yiyeceğim ya.
Oo.
Hocam gideceğim ben sana. Maç hocam maç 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 Yok, o da ben tamam mısın?
Ama şu an tamam mı? Gelsene bana ya.
Arkadaşlar bir dakika
Yok yok ya.
Ben de var olsa.
çekmiyor.
Ben de konuşalım.
Ali de burada. Ve yarın bu ikili maç yapacak arkadaşlar.
Ver bana, ben çekeyim. Ben kaleciyim, o oyun.
Okul turnuvası.
Ya sizce kim yener ya? Hani zaten yarın gelecek, yarın video geldiği zaman biz maçı bitireceğiz. Hani yorumlara yazın ya.
Ya Fırat gelir maça.
Ya.
Turnuva vlog istiyorsanız yazabilirsiniz.
Ya bence bunlar yenecek ya bak ben taşırım.
Fırat Fırat maçı yarın çekeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Bizim bizim takımlar çok kötü vallahi.
Siz çek, siz çekin bana gönderin, ben de kanala atarım.
Çek çek çek.
A, taraftarlar yok mu sizin? O çeker.
Şey annem annem çekecek.
Birisi gelirse çeksin, bana gönderin.
Melik Hoca, aa yok ya.
Tamamdır.
Melik Hoca'dan bizim kanala beğeniyoruz.
Yarın çarşamba günü arkadaşlar ikide maçları başlıyor.
Ormana
Bizim de perşembe günü arkadaşlar L ile eşleştik. İnşallah yeneceğiz. Vallahi Fatih Ali'ye başarılar diliyorum. İyi olan kazansın. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi gel hadi. Hadi gel tamam uğraşıyorsun. Hadi sen gel, sen kaleye sen bilirsin.
Yo, sonra geçeriz kaleye.
Aç aç. Son vuruş.
Şimdi arkadaşlar Ali de geldi ve o da oynuyor. Şimdi Ali. Şimdi Ali Fatih orta atacak.
Ali şu kirletmeyin. Ali şu kartonları alın. Kartonların içine al. Kalsın mı? O küçüğü de al oradan bak. Şu alayım.
Tam kamerayı sen tut istiyorsan.
Şu sabitleyeceğiz bir dakika ya. Şu kartonları bir şuraya atalım.
Sen kameran mı olacaksın?
Ne kameramanı ya?
Ya bence var ya bak Fırat. Buraya koysun bence. Şu köşeye koysun. Neden düşmesin oğlum? Ee, ver bana ben ayarlarım.
Bir dakika, bir dakika.
Bozucu var ne biçim yemiş. Bakalım. Bakın kale gözüküyor mu?
Çekiyor mu? Düşmesin de.
Nasıl?
Tamam, güzel.
on numara.
Güzel.
Biz biraz çekeceğiz Fırat tutacak.
Aa hangi çok kapıyı çekiyor.
Ya yapacak şey yok.
Kaleci tamam. Şimdi oraya önden bırak oğlum. Arkadan gözüküyor. Mesela tam aynen bak tam burada. Geri.
Saplama. Fatih biraz yavaş.
Şimdi arkadaşlar Ali'nin kardeşi Hamza geldi ve bize Ali orta atacak.
Ali. Abi nereye atıyorsun oğlum ya, kamera gel.
Ya biz topu getirek mi ya?
Ortayı bana açtı. <laughs>
Çok kötü.
Oğlum sen atamıyorsun ya. Araba, araba girdi utanmıyorsun.
Ya ben o kadar ayaklı değilim oğlum.
Evet arkadaşlar şimdi BİM'deyiz. Çikolata falan alacağız. Hemen çikolata
Ne alayım mı?
Lekol almaya gerek yok ya herhalde. Onu sonra alırız.
Aynen o zaman latte falan içeceğiz, ona bakarız. Ne?
Ya az önce zaten ice içtik. Çikolata falan alak Fatih gel.
Gel burada. Gel. Önce biraz ucuza götürmeye çalışacağım. Kaç lira? seksen altı, seksen sekiz liramız falan var. seksen sekiz mi ya?
Şu an bir dakika.
on üç.
seksen sekiz liramız var evet.
Herhalde.
Pardon yok.
Herhalde öyledir yani.
Bir dakika hesaplayayım arkadaşlar.
Şunu direkt alalım aga çıkalım.
Hmm, seksen iki liramız var.
<laughs>
seksen iki.
Tamam gel bak şu çikolata çok iyi gel.
Ne?
Şu çikolata bayağı iyi. Dolgu çikolata mı?
Bella mı?
O Bella. Bella yedi, yedi lira.
Ama Bella on lira. Bu on lira.
yedi lira. Nerede yazıyor? Tamam. Sen misin anlarsın.
on dolgulu çikolata Bella. Laviva'lar daha güzel ama. Ama bunlar da on dört lira.
Ucuza götürelim gel.
Hmm.
Ya bu bence bayağı on altı lira. İki tane <laughs> bir tane bize böyle bam bam.
Ne iki tanesi ya? Bence şu çikolatalı gofretlerden alalım.
Şundan alın bence ya. Altı.
Neyden çikolata?
He?
Bundan mı alalım?
Bence bu daha mantıklı.
Tamam, iki tane buna, iki, iki tane de kola mı alsak?
Kolayı güzel güzel ya.
Tamam. Biz bunları alıp geliyoruz arkadaşlar.
Soğuk. Aynen. Burada bir şey var.
Evet arkadaşlar, şimdi BİM'den çıktık. Ve neler aldık gösterelim.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tane bundan aldık arkadaşlar.
Bir tane jelibon.
Ee, iki tane lekol aldık arkadaşlar.
İki tane lekola.
İki tane de gofret aldık. Hatta fişli göstereyim de kaç tuttum da göreyim. <clears throat> Toplam böyle. Şöyle göstereyim.
Nerede yazıyor? Ver bana istiyorsan.
Aga direkt şurada yazıyor bak.
Kaç para tutmuş onu göster.
altmış lira direkt şöyle. altmış lira diyorum. kırk lira.
kırk lira tuttu arkadaşlar.
Hatta göstereyim mi?
iki bin yirmi dörtte böyle şeyler yaparsınız. Olacağı budur arkadaşlar.
Valla en ucuzu budur aslında demeyeceğim de yani. Şu anda en ucuzu söyledim.
Tam tamına kırk lira tuttu.
Hani şunlar kırk lira tuttu yani. Kaç liramız kaldı beyefendi?
Hemen hesaplıyorum.
En son elli kırk sekiz kırk.
Ee, hesaplayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son kırk iki liramız kaldı. Bunlara da belki cips falan alırız.
Ben de aslında söyledim ya kamerada.
Şimdi şunları yiyelim arkadaşlar.
Yanıma gel istersen.
Ha, ben senin yanına gelim, doğru diyorsun.
Şunu bir gömelim ya.
Şöyle gömelim şunları.
Aa, akşam bir de ça- kahve içmeye içeceğiz arkadaşlar. Kahve diyorum. Çay içmeye içeceğiz.
Çay içmeye gideceğiz, evet, çay ocağına. Şöyle gösterelim ne aldıklarımızı tekrardan. Gofret, kola ve jelibon. Jelibondan bir tane aldık. Diğer şeyden iki tane aldık.
Cem ucuza on bir lira.
Şimdi bunları yiyebiliriz.
Ay Cem on bir lira geldi.
Harbiden ya.
Bir oğlum yani. Bayağı iyi bence.
Bence de.
Bak burada bu. Bu kadar. Sadece kırk lira giderler. Bak burada bu kadar.
Bence de.
Bak bak bak.
Burayı hızlandıracağım zaten.
Bak bu yanları tamam mı? Açma. Açmıyor. Şuna ile yara. Yara beni. Yara beni. Çok yapmadım. Yara beni. Ah.
Vereceğim. Kamerayı.
Benim de zaman kapkara oluyor. Tamam.
Kendini çek istiyorsan.
Gelmiyor. O sesi sesi sana ulaşmak için yapıyor. Sen kamera tutuyorsun, onlar aç açalım.
Evet, Fatih çok güzel bir kola açılışı yaptı.
Ama iyi çok güzel. <laughs>
<laughs>
Kalite kontrol.
Güzel miymiş tadı?
Ondan. Tabii oğlum ne kolay en iyi kola.
Herhalde.
Coca-Cola kadar onlar çöp.
Şu anda saatimiz arkadaşlar, hemen bakayım. Şu anda saat altı.
Altı mı abi?
yedi sekiz gibi eve gideriz hava kararınca. Şu anda hava bu şekil.
Çay içeceğiz, çay falan içeceğiz. Akşam P E S videosu geliyor arkadaşlar.
Evet, P E S çekeceğiz arkadaşlar. Ama ne zamana gelir bilmem. Oyun kanalıma gelecek bu arada arkadaşlar. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Her videoda soruyorum.
Arkadaşlar oyun kanalını bilmiyorsanız bu kanalda kısa bir şekilde belki atabiliriz. Değil mi? Edit.
Zaten ben her videonun altına açıklamayı yazıyorum arkadaşlar oyun kanalıma.
Aynen.
Oradan bakabilirsiniz ve hatta kanal açıklamasına da bakabilirsiniz.
Aynen öyle.
Bence, bence. Kolayı bitirince çünkü kolan, kolan Aynen öyle bebeğim.
Aynen öyle. Aynen.
Akşama güzel bir edit.
Ağzına düşecek birisi. Neden güldün oğlum?
Neden tükürdün Fatih?
Ne tükürmesi oğlum?
<laughs>
<laughs> Yok kanka arkadaşlar abartmayın yani. Ne oğlum ben ben kamerayı.
Tamam tamam. Şimdi arkadaşlar.
Ben ciddi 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 kamerayı.
<laughs> Çok komik olmaya başladı. Neyse arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Şunları bitirelim ve diğer görevimize geçelim.
Ne göre oğlum ya?
Evet arkadaşlar şimdi soda aldık. Tanesi on lira. Fatih'le beraber oturuyoruz. Şöyle caminin yanında oturuyoruz. Şöyle göstereyim. Hemen caminin önündeyiz. Şöyle göstereyim.
Camide kaldı videosu burada gelmişti.
Evet. Şöyle göstereyim.
Çok iyi ya. Rahmetli cami. <laughs>
Şimdi oturuyoruz arkadaşlar. Şu anda kaç kaç paramız kaldı?
Namaz kılmamız da yok mu?
Bir dakika. Kaç paramız kaldı?
En son kırk iki liramız vardı. Şimdi yirmi iki.
kırk iki, yirmi iki liramız kaldı, evet. Ona da cips falan alırız herhalde.
Arkadaşlar video burada bitsin yani. Değil mi?
Yani arkadaşlar yirmi iki liraya da bir cips alırız.
Yani. Ya da bir şey almayız ya.
Yani yirmi iki lira da cebimizde kalsın. Onu da böyle işte ne bileyim.
Bir birisine falan simit falan alırız. Bir şey yaparız.
Yani şimdilik arkadaşlar bugün, bu arada akşam oldu, gösterdim.
Hocaya da şey yaparız.
Bugün arkadaşlar iki bin yirmi dörtte yüz liraya bir gün ne yapılır yaptık. Biraz kısa oldu sanki ama bence çok iyi oldu. Karnımız doydu mu Fatih?
Yani, yani beğeni gelmesini istemiyoruz ama yine atsanız da güzel olur.
Yani iki bin yirmi beşte de aynı videonun gelmesi için like ve abone olabilirsiniz.
iki bin yirmi beş bu sefer iki yüz lira olacak. Hani ya da elli lira arttıracak ya da iki yüz lira arttıracak.
Yani
Hani her yıl artacak.
videoya abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.